Çocuklar merhaba. Bugün sizinle Tuğra'ya, sizin birlikte Tuğra'ya bir oyun oynamak istiyorum. Şimdi elimde böyle şekerlerim var. Ben bu şekerlerin hepsini bir yere saklayacağım. Ve sonra Tuğra'yı çağıracağım. Tuğra'dan her okuduğu sure için ona bir tane şeker bulmasını söyleyeceğim. Bakalım surelerini doğru okuyup şekerlerin hepsini bulabilecek mi? Başlıyoruz. Burada da Tuğra'nın kardeşinin doktor setleri var. Bir tane de şunun arkasına. Bir tane de nereye koysak, nereye koysak, nereye? Bir tane sehpanın altına. Bir tanesini de şuraya koyduk. Tuğra, bakar mısın?
Efendim anne. Efendim. Ne oldu?
Bir şey isteyeceğim senden.
Hı.
Şimdi ben evde herhangi bir yerlere dört tane şeker sakladım.
Hı. Tamam.
Çünkü sen dört tane sure biliyorsun.
Hı hı.
Her okuduğun, bana doğru okuduğun sure için bir tane şeker bulma hakkın var.
Tamam.
Bulduktan sonra diğer sureyi okuyorsun. Doğru cevaplar okumuş olursan bir şeker daha bulabileceksin. Tamam mı?
Hı hı.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmik ve teala ceddik ve la ilahe gayruk. Amin.
Tamam, bir tane bulabilirsin.
Hı.
Bakalım bulacak mı?
Ana.
Ya ne çabuk buldun Tuğra. Tamam. Biriktir şekerlerini. Şimdi bir tane daha. Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Bravo.
Amin.
Bravo. Bir tane daha bul.
Hmm.
Nerede olabilir acaba?
Aa, buldum.
Bu da çok çabuk buluyor ya. Bravo.
Gel abi.
Alparslan sen de bul.
Şimdi anneciğim.
Sen de bul şekerleri. Evet.
Şimdi inna atayna okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayna kel kevser. Fesalli rabbihe verhay. İnna şaneke huvel ebter. Amin.
Evet, birazcık karıştırdın ama neyse, tamam, bulabilirsin. <coughs> Alparslan da sana yardım ediyor bu arada.
Aha buldum.
Alparslan buldu ya, buldu buldu.
Buldum arkadaşlar. Ay oraları dağıtma ama.
Tamam, evet.
Evet, şimdi de
Şimdi büyük olan doğada geldi sıra.
ya onun en başı neydi?
Ette Bismillahirrahmanirrahim.
Etteyat Bismillahirrahmanirrahim. Etteyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatü. Esselamu aleyye eyyühen nebiyyü. Ay.
Ve ala
Ve ala ibadillahi salihin ve eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve abdühü
abdühü. Abdühü.
ve abdühü ve resulü.
Evet, aferin. Amin. Şimdi diğer son şekerini de bulabilirsin.
Evet.
Onu da Alparslan buldu mu acaba? Bakayım Alparslan elinde kaç tane şeker var?
Ama buldum.
Bakayım.
Buldum.
Abim bulmuş. Kaç şekeriniz oldu toplamda?
Gel kardeşim götürelim. Bir, iki, üç, dört.
Alparslan neden çoraplarını senin burada?
Arkadaşlar annem bunu Arkadaşlar annem bunu neden yaptığını buldum.
Dört. Dört tane şekerleri olmuş.
Çünkü daha yeni bayram geçti. Olduğu için bizde de şeker vardı. Galiba annem ondan yaptı arkadaşlar.
Şimdi şekerleri kardeş payı bölüşün bence.
Tamam. Ah. Ne istiyor?
Hangisini istiyorsa onu alsın abisi.
Tamam al abicim. Ah, hangisini istiyor?
Hangisini istiyorsa onu alsın.
Ne istiyor? Hepsini istiyor galiba.
Tamam, verir o sana. Hadi bize bay bay deyin.
Tamam al.
Hadi bay bay deyin.
Bay bay, bay bay arkadaşlar. Yarına görüşürüz.
Alparslan bay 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 bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.